Hadi götür bakalım.
Babaanne al.
Aç kapıyı. Bırak getirsin Tuğra, bırak.
Geç sen geç. Geç yürü. Geçsinler boynuzlu da.
Geç.
Geç koy. Koy. Koy Raşim koy. Heh. Dur yanda sen de öbür yanına geç bari. Kuzuyu önüne al.
Kuzuyu önüme mi alayım? Şöyle mi?
Kaçmasın yani.
Heh.
Evet.
Kıç, yüzün de babana dönsene. Bak iki kuzu.
Bunlar Şaban ve Şabaniye.
Ama ikisi de erkek. <laughs> Nasıl oluyor?
Evet. E Şabaniye de erkek değil mi zaten?
Olsun.
Hayır, Şabaniye kız.
Ha, olsun.
Şaban'la Baran ismi.
Olsun. Denizle şey nasıl?
İshal sanki kuzular anne.
He?
İshal kuzular. O adamın dediği yüz milyonluk ilaçtan keşke alsaydım.
İsa, olsun be İsa'lı oğlu ikimisi yok. Şey edecek o düzeldi o. Dün şey etti babam bir hani kuyruğunun yanını bile yalı ya koyunlar.
Hı hı.
Ya Allah'tan sıçsın diye yalıymış hayvan. Hani mastarı şey etmiş galiba. Al suyu şimdi.
Al suyu Tuğra. Bu ne yapıyor anne yanında?
O yem yemeye çalışıyor. Bakırda yem varsa.
Al suyu oğlum.
Suyu da al.
Dur bakalım içecek mi?
Suyu al.
Suya yeltendi sanki. Yok içmeyecek, al. Al al kuzu içmesin.
Al şimdi al öteki de içsin.
İçecek ama boyu ermiyor.
Evet.
Yeter o kadar yürü gel. Kenara dön. Gel. Karagöz. Memen nasıl? Dön bakalım. Bak. Mastarı nasıl? Dön kıçını. Gel. Gel.
Baba, kavga ediyorlar.
Bak. Ha. Baksana.
Çok şiş ya.
Acık hafiflesin emiyle de. Baban süt kalmaz. İki boru emzirsek nasıl olur? Biraz.
Hava mı yaptı acaba?
Hava yapmış ama akşamkinden acık başka. Akşam daha şeydi. Acık başlamış. Hava bayağı hava yaptı. Bir de çok sıcak değil. Değil sıcak öyle. Geç. Geçsin geçsin. Bu zaten yapıyor. Ha, git. Heh, yumuşamış o. Bırak. Yumuşak. O onun mastarı büyük de.